Nurullah Güleç geliyor. Nurullah nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nde iktisat okuyorum. Ee, e, üçüncü sınıftayım.
Kaçıncı sınıf? Hı hı.
İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun oldum. Öyle.
Derecen var mı ÖSS'de falan?
Evet, üçüncü oldum.
Bravo. Kaç kardeşsin?
Ee, dört kardeşiz. Ee, ikisi yanımda. Ee, bir de annem geldi.
Annen geldi. Tanıyalım onları da. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Ben Züleyha Güleç, Nurullah'ın annesiyim. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ben ablasıyım. Cahide Birdes Güleç. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Allah yardımcısı olsun.
İnşallah.
Erva Nur Güleç, 5. sınıfa gidiyorum. Başarılar.
Teşekkür ederiz. Baba ne iş yapıyor?
Babam mobilyacı.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yarışma başlıyor. İlk sorumuz. Halk arasında itiraza yer kalmayacak durumlardan bahsederken hangisinin durmasından söz edilir? A. Esen rüzgarın. B. Akan suyun. C. Yağan yağmurun. D. Kuruyan toprağın.
B. Akan suyun son kararım.
İkinci sorumuz Nurullah. Sivri uçlu uzun şapka hangi karaktere aittir? A. Sihirbaz B. Cadı C. Korsan D. Palyaço.
Ee, ben seyirciye sorma e, jokerimi kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, sivri uçlu uzun şapka hangi karaktere aittir? A. Sihirbaz B. Cadı C. Korsan D. Palyaço size soruyor Nurullah. 10 saniyemiz var. B. %90.
Evet. Ee, B. Cadı son karar.
Senin aklın korsana mı gitti biraz karıştı?
Yani bir e, sihirbaz olabilir mi diye düşündüm ama yani bir emin buradaki bir heyecanla yanlış karar vermeyeyim diye bir sorayım dedim yani.
E, bin lirayı kazandın.
Evet.
İlk hedefin oldu.
Evet.
İlk barajı geçtin. Şimdi üçüncü soru geliyor sevgili Nurullah.
Evet.
Hangisinin yetiştiği yer bostan olarak ifade edilmez? A. Patlıcan B. Salatalık C. Karpuz D. Üzüm.
D üzüm son karar.
Dördüncü sorumuz. Hangi sporla uğraşanlar özel bir gözlük takmazlar? A. Snowboard B. Kayak C. Handball D. Yüzme.
C handball e, son kararım.
Beşinci sorumuz Nurullah.
Evet.
Papaz kaçta oyunu kaç adet kağıtla oynanır? A 48 B 49 C 51 D 52
51 diye biliyorum. Hmm, ama bir joker hakkımı kullanayım mı? C 51 son karar. Evet.
Oyunu bilmiyorsun galiba. Tam onu soracaktım.
Bilmiyorum evet.
Ee, hemen son kararım dedin.
Evet.
E, bilmediğin bir oyunda Joker hakkını niye kullanmadın?
Ya sanki bir bildiğim bir oyunla karıştırdım galiba. Evet. Biraz tecrübesizlik oldu. Evet.
Sağlık olsun.
Evet.
Üç tane papaz çıkarılıyor ya 52'den.
Hmm. Evet.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.